H D grafik modlu G T A dört Türkiye moddan herkese merhaba arkadaşlar. Hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar burada son iki bölümümüz kalmıştı. Bakın arkadaşlar saat kaç? sekiz kırk beş, yağmurlu bir havada başladık böyle. Ortam da çok güzel gözüküyor. Güzel bir Peugeot'umuz var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar zaten lan şu kim lan, bak bak şeyi takmış gidiyor yavaş yavaş. Ort- bak şurada adam şemsiye açmış. Ortam çok güzel ya. Arkadaşlar bildiğiniz gibi son iki bölümümüz kaldı. Yani son iki, yani öyle tahmin ediyorum. Bu bölümden sonra bir de final bölümü çekeceğim diye düşünüyorum. Herhalde öyle olur büyük ihtimalle. Yavaş yavaş oyunu bitirmeye başladık arkadaşlar. Uzun sürdü. Sonlara doğru sıkmaya başladı. Özellikle bug'a giriyor diye canım sıkıldı falan filan. Bir de o da vardı arkadaşlar. Ama güzel bir seriydi. Hatta bayağı bir güzel bir seriydi. Güzel bir seri bırakacağız yani bu kanalda arkadaşlar. Ondan sonra daha güzel serilere başlayacağız. Şimdi şuradan şu o ne lan? Şuradaki yeni bir görevimize gidelim arkadaşlar. Şimdi birazdan onu yaptıktan sonra zaten bizi Roman yani kuzenimiz arayacak arkadaşlar. Ondan sonra farklı farklı görevlerimiz var. Çok bugünkü bölümde güzel olacak bayağı arkadaşlar. Oyunda böyle başladığımız yere geri döneceğiz. Bayağı bir güzel bir bölüm olacak yani. Şuradan şöyle devam edelim. Hatta arkadaşlar o arada beğenip abone olup destek çıkarsanız çok sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar ilk hedefimiz bin abone olmak. Alın çayınızı arkadaşlar, kahvenizi, keyfinize bakın. Abi bizim bak bu buraya geldik gene ya. Bu adamı sevmiyorum ya. Gerçekten sevmiyorum. O burada türlü türlü var arkadaşlar. Sarısı, mavisi. Hepsinden çekmişler. Biz arabayı şuraya çekelim ya. Lan ortalayamadık yani. Neyse salla ya. Bak şu grisi de güzel duruyor. Lan bu arabanın içinde ne yapıyor lan burada? Bak bak ulan biraz geri git lan, ıslanıyorsun.
Hey, welcome back.
Geri git biraz, geri git. Islanıyorsun be kardeşim ya. Son bir şey. Neymiş lan son bir şey?
Vodka on the rocks.
Oğlum bu içmiyordu bu adam bayağıdır. Ne oldu lan şimdi vodka modka diyor.
Niko, uh, good to see you.
And you? How are you?
Uh-uh. Fucking terrible. We got legal problems, all kinds of crap. You know how things have gone.
I've heard some things.
You get close to your dream, then something holds you back. No. Well, commission or no commission, I ain't gonna starve. People don't want me around, they don't have to have me. But I know how to earn. I need a favor.
Here we go.
Bana bir iyilik yap diyor.
Fuck you! I looked out for you, and I'll pay good, real good.
La oğlum sizin de iyiliğiniz bitmiyor kardeşim ya. Hatırınız bitmiyor be kardeşim ya.
But I need you to do something.
İyilik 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 yeter be kardeşim ya.
I need you to collect that H. I got some Russians who have a buyer.
Bu son bir iyilik son bir iyilik zaten bizim başımızı yakacak
Russians?
Yeah.
arkadaşlar. En son başımıza bir iş verecek şöyle o gider ayak
Dimitri Rascalov.
Mo, we got history.
yani.
I know. But this is real. I need you.
Real? What the fuck is real? Real because it's you?
Real because it's my last chance.
Then good luck.
No, I need you to get that age.
O zaman aynen aynen öyle. O zaman iyi şanslar kardeşim.
I need the money.
Aynen öyle. Resti çek ya biraz.
I looked out for you. You know, people wanted to whack you.
Herkese bu evet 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 diyor kardeşim bu Niko'dan.
I said no. Now I need you. And I'll pay a lot of money.
Aha.
Listen, Mister Pegorino, I already told you, I got his...
İşte bit, mevzu burada bitti arkadaşlar. Çok para ödeyeceğim dedi.
No, you listen, you dumb immigrant fuck.
Tamam, mevzu bitti.
I ain't asking you.
Mevzu bitti burada.
I'm telling you, do this.
Bak gö- ulan oğlum bak.
Get over your principles. These guys don't hold grudges.
Canı sıkılan göçmen diye hakaret ediyor lan bize. Bak gene göçmene bağladılar ha.
Do it or you and me are gonna have a problem.
Çakacağım şimdi ağzının ortasına bir tane, onu istiyor ya.
Look, Phil will look after you. You won't even have to deal with the fucking Russians. He's waiting for you down in Tudor.
Görüyor musun arkadaşlar? Oyunda canı sıkılan bize mülteci muamelesi yapıyor. Ulan bu şehrin babasıyız lan biz. Hala mülteci diyorlar ya.
All right.
I knew I could count on you.
İndirmediğimiz baba kalmadı.
Hey, how about that drink?
Hakaret, ha, arkadaşlar hakaret yiyince bizim adamın şaftı kaydı ya. Bizim arabayla gidelim neyse. Gideceğiz de. O, olan o değil oğlum, o değil lan. Lan oğlum şu yandaki lan bizim araba bu şurada. Ha. E ne oldu? Hani hiçbir şey açılmadı. Bizi şey araması lazım. Roman'ı araması lazım da. Herhalde arayacak. Ha, aradı tamam. Yok biz de arıyoruz lan. O aramıyormuş.
Roman, I have a problem.
You've got the problem, Niko. I'm about to get married. I'm about to commit to one woman for the rest of my life.
Oğlum yeter be kardeşim ya. Her açıyoruz evleniyorum.
This is serious, Roman.
Her kapatıyoruz evleniyorum.
I have been asked to work for Dmitri Rascalov again. There could be a lot of money in it.
I heard you two had resolved your differences.
Adam gözümüze gözümüze sokuyor arkadaşlar.
He's on some boat in East Hook, right?
Her telefonu açıyoruz evleniyoruz evleniyoruz.
What, you knew about this? He's on a boat in East Hook?
Anladık kardeşim ya.
Yeah, I, I heard you had forgiven him and were working together. You're doing this deal, right?
Now that I know where Dmitri is, I might just go...
Aa ulan telefon kapandı lan. Neyse sıkıntı yok. Zaten boş yapıyordu arkadaşlar ya. Evleniyoruz evleniyoruz. Ah, hep aynı muhabbet yani. Da, ulan oğlum altyazıyı da okuyamadık. Heh tamam. Bir daha mı arıyor lan yoksa?
Roman, I have a problem.
You've got the problem, Niko. I'm about to get married. I'm about to commit to one woman for the rest of my life.
Oğlum bak gene aynı bak.
This is serious, Roman. I have been asked to work for Dmitri Rascalov again.
Tamam anladık anladık. Çok para verdi falan filan işte. Tamam arkadaşlar. Aynı muhabbeti yapıyor gene yani. Evlen, evleniyoruz muhabbeti. E şimdi ne oldu? Görev açılmadı, bir şey açılmadı. Saat kaç? Saatte tam aha Kate arıyor. iki on sekiz geçiyor tamam.
Hey, Kate.
Yok Kate'i biz arıyoruz pardon.
I have a decision to make, and I don't know who to talk to about it.
What's your choice, Niko?
There is a man who betrayed me in the past.
I am being asked to work with him. It could be very profitable, but it would mean going back on an oath I swore to myself.
You shouldn't work with him, Niko. You don't need money. What is it going to change about your life?
I don't know.
Ha.
It'll make things easier for me and for Roman.
I'm not going to respect you if you compromise what you believe in for money, Niko.
Oğlum bu Niko da yan çiziyor ha. Arkadaşlar bu adam şey ya. Dur bakayım.
Goodbye.
Bak şimdi şu muhabbet bitsin, kararını ver diyor. Oğlum indireceğiz tabii ki de ya. Bu adam şey arkadaşlar. Anlaşma değil. İntikam ya. Bu adam kim biliyor musun arkadaşlar? Oyunun başında bize ihanet eden bir adam vardı ya. Sarışın bir adam. O adam. Gelmiş anlaşma diyor. Oğlum ne anlaşması lan? Bak bak Liberty'nin geldiğinde unutma. Hızlı arabalar falan. Ulan unutmuyoruz da kardeşim. İntikamı da unutmuyoruz. Vice şehrine gideriz diyor. Hadi lan oradan. Yani Vice City şehrine. Ha. Öyle bir dünya yok kardeşim. Şimdi şuradan bir devam edelim. Sen yaptığının bedelini ödeyeceksin. Bu adam arkadaşlar bize kazık attı ya. Bu adam bizi öldürmeye kalktı arkadaşlar. Oyunun en başlarında. Şimdi gelmiş işte falan filan bilmem ne.
Not funny.
Bunu, bunu indirelim arkadaşlar. Bir kişi eksilsin işte o, yani bu buradaki bu pisliklerden. Sanki zaten çok hayırlı bir iş mi yapıyorlar ya? Adamların zaten yaptığı bir şey, yaptığı şey belli. İndirelim gitsin. Bize de ihanet etmiş.
Damn!
Oğlum bir çekil be kardeşim ya. Çekil. Şöyle bir devam edelim biz. Oğlum bu telefon da susmadı bugün ya. Lan oğlum açılsana. Niye açılmadın? Oğlum pırlanta yok kız. Ne diyor lan bu? Kim lan bu mesajda? Dur bakayım. Pardon. Kısa mesajlar peki. Kim bu? Oğlum bu manyaklar da durup durup bize mesaj atıyor ya. Pırla, hala pırlanta mevzusu mu ya? Ha geçenki bölümde arkadaşlar. Kam, tam adamın pırlantayı elinden alacaktık. Köprüden aşağı pırlantayı kamyonet attı ya. Onu diyor herhalde. Kardeşim o gitti artık. Onu yapacak bir şey yok. Kamyonu nereden bulacağız? Bak gene mesaj da atmış. Bence ziyaret et falan filan. Neyse salla şimdi. Allah Allah Allah.
I'm glad this is not my car.
Ulan giderek adama vurduk ya. Şu polisi şaşırtabilir miyiz? Gerimizde kal. Tam şöyle şuradayken şöyle geçecektim de şuraya bakayım. Arkamızda değil ama işte sıkıntı orada. Vay be. Buralar arkadaşlar son bakışımız. Bak eski mekana geldik. Eski semtimize. Yani son günlerimiz arkadaşlar burada. Öyle düşünün yani. Şuradan şöyle devam edelim bakayım. Bas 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 bas.
Vay vay vay. Oyun bitiyor arkadaşlar, baksanıza. Şurada şey var. Yanmış bizim dükkanımız var. Şurada ileride evimiz vardı ilk geldiğimiz. Şu bak, şu arka mahalleden gelmiştik arkadaşlar, hatırladınız mı? Şuradan. Şöyle Hacı Murat'la gelmiştik buradan. Şuradan yavaş yavaş gelip şuraya girmiştik. Vay vay vay. Şuradan şöyle devam edelim bakalım. Gene aynı yere geldik arkadaşlar bakın. Başladığımız yere geldik. En başa döndük yani. Şuradan şöyle devam edelim. Oğlum bir şekil ya. Sayım mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir şekil bakayım. Şuradan başlamıştık arkadaşlar. O gemi burada gene. Vay be. Lan dur lan. Daha girmeden açtı bizi arkadaşlar. Baksanıza. Soğuk servis. Gemimiz burada. Kargo gemisinde eroin yüklüyor diyor. Oo, bizim yurt içi kargoda geldi arkadaşlar. Baksanıza. Gel gel. Gel şimdi bak, ben buraya bir de alacağım arkadaşlar. Bizim silahlar, mermiler falan yerinde miydi ya? Ona bir bakmak lazım arkadaşlar. Dimitri bu operasyonu yönetiyor. Yönetsin, ne yapayım? Ha o Dimitri, o Dimitri.
Запакуйте весь хероин!
Ha tamam tamam ulan biz zaten intikama geldik.
Мы сегодня ночью посылаем!
Ha şu adam işte arkadaşlar. Bu adam bize ihanet eden adam. Şimdi biz bunu indirmeye geldik arkadaşlar. Yani yaptığı yanına kar olarak kalmayacak. Kargoya giden kapılar köprüden kontrol ediliyor. İyi tamam, sıkıntı yok. Bu adam şimdi yani biz en üstten en aşağı doğru herhalde indireceğiz. Yani en alttan aşağı, yani en üste doğru. Bir de oraya sigara içilmez yazmış arkadaşlar. Ulan adam eroin taşıyor. Sigara içilmez yazısı koymuşlar. Ne kadar düşünceli insanlar ya. Dimitri'ye ulaşmak için yol bul. Ulan nereden buluyorum kardeşim ya? Biz zaten takır takır indire indire gideriz ya. Hiç uğraşmayalım arkadaşlar. Yol bulmaya gerek yok. Köprüye git diyor. Köprüye git derken tırı da çekmişler buraya. Güpe gündüz arkadaşlar mal taşıyorlar ya. Hangi köprü oğlum? Burada kaç tane köprü var ya? Dur bakayım. Köprü diyor hani nerede? Şu merdivenlerden mi çıkacağız ya? Dur bakayım. Yok lan, direkt şuradan çıkacağız. Köprü deyince kafam karıştı. Şuradan çıkarız işte. Ya buradan çıkınca ama bu adam bizi vurur. Bakayım vurur mu?
Get out of here! We don't need no more hands!
Vuruyor. O zaman bekle kardeşim. Ben hazırlığımı yapayım öyle geleyim. Dur. Nerede? Şuna geç. Bu da değil. Bizim silah nerede lan? Heh dur, oydu lan o. Dur geri dön ha. Madem öyle tamam. İstediğin gibi olsun. Oğlum bunlar nereden çıktı?
Don't get me shot. Cover me.
Var mı başka birisi? Kim atıyor lan öyle tek tek? Ha şu adam.
I'm coming for you. Cover, brother.
Var mı başka birisi? Yok.
I see a dead man.
Bak şurada birisi var. Tamam. Şimdi şuradan yavaş yavaş içeri girelim. Oğlum ne lan, vur vur bitmiyor. Neredesiniz lan? Ya yanıma kadar gelmişsin be kardeşim ya. Şuradan şöyle devam edelim.
Get up forever.
You're pathetic!
I can take
Here we go!
No more.
What is it?
Find cover!
Ulan iyi gidiyoruz, iyi gidiyor. Harbiden iyi gidiyoruz. Dur bakayım. İşte bunun uzun menzili iyi değil arkadaşlar. Bak uzaktan indirmiyor, görüyor musun? Yakın için de iyi. Uzaktan diğer silah daha iyidir. Bakayım diğer silaha geçeyim. Ha şu iyi bak, uzaktan indiriyor. İndirdi tamam. Bunun, bunun şeyi daha iyi arkadaşlar. Daha iyi vuruyor. Ama diğeri de yakından daha iyi. Daha pratik, hızlı. Neyse bir süre bununla gidelim bakalım. Bak iki, iki tane atıyorum direkt adam ölüyor. Uzaktan da indiriyor. Böyle güzel bir yanı da var. Tamamdır. Var mı lan başka birisi? Lan öleceğiz lan. Dur lan dur. Dur oğlum, durma, görmediğim bir yerden mi sıkıyor lan? Şuradan canı alayım hemen. Ama zırh lazım bize. Devam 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 devam. Vay be. Şimdi burada arkadaşlar diğerine geçelim. Bize hızlı silah lazım. Bundan sonra hızlı. Yakından çünkü artık. Oo. Odalara bakın arkadaşlar ya bak. Şurada zırh mırh bir şey bulamaz mıyız ya?
I got the pussycat in sight.
Baksanıza arkadaşlar adamların odalarına. Şöyle takır takır indire indire gideceğiz artık. Burada yapacak bir şey yok. Var mı orada birisi? Yok. Var mı? Yok. Tamam. E şu sarı nereye gösteriyor? Dur bakayım. Şuradan, buradan çıkamayız. Buradan çıkamayız. Yukarı doğru çıkacağız arkadaşlar. Lan oğlum şuradan bir can yazalım. Ölürüz ölürüz dur ya. Lan oğlum öleceğiz lan. Lan oğlum çıkartsana. Allah mısın nesin be Niko kardeşim ya. Telefonu çıkart diyorum, çıkartmıyor arkadaşlar, baksanıza ya. Vurulduğu zaman demek ki şeye giriyor böyle biraz. Aklı karışıyor. Arkadan mı? Nereden vuruyor lan bu?
How do you want?
Üstte kim var? Aha. Oğlum üste doğru çıkacağız şimdi buradan. Şuradan bir adam var mı? Yok. Şuradan indire indire gidelim arkadaşlar. Burada yok, burada yok. Şuradan devam edeceğiz. Aynen. Yukarı doğru çıkacağız buradan herhalde anladığım kadarıyla.
Having a good day?
Oğlum boşuna uğraşmayın. Boşuna uğraşmayın. Hepinizi indireceğim kardeşim. Boşuna uğraşmayın. Şuradan şöyle devam. Oo, makine dairesine kadar geldik arkadaşlar. Baksanıza. Kontrol etmek için E tuşuna bas. Oğlum şunu indireyim ederiz. Sıkıntı yok.
Over, yes? You are the hero?
Bastık. Ee, ne oldu şimdi? Oğlum bir tane kolu çekmekle bu kontrol edilir mi ya? Bu adam bunun yani bunun kaptanı olması lazım burada. Oğlum bu ne yaptı lan? Niye açtı lan burayı böyle? E burayı açınca ne olacak? Ha, açtık da ne oldu yani? Kargo evet, Dimitri'den öcünü al. Ka- tamam alırız, sıkıntı yok ama orayı açmak ne? Oradan aşağı mı içine mi gireceğiz acaba oradan arkadaşlar? Kargo bölümünden doğru.
Be scared!
Yani biz şuradan biz mecbur herhalde aşağı ineceğiz. Kargo bölümüne git diyor çünkü. Ya şuradan atla ya. Tamamdır. Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Mecbur herhalde oradan gideceğiz büyük ihtimalle. Lan nereden çıktın be kardeşim ya? Nereden çıktın? Oğlum benim oğlum. Allah'tan şu diğere sıkmadı bize ha. Tamam. Oho uzak. Neyse dur. Biz en iyisi aşağı inelim arkadaşlar. Bu uzak kalıyor bize. Buradan indirmemiz biraz zor. Ama buradan aşağı iniş de yok. Şuradan atlayalım artık. Yapacak bir şey yok. Fazla ha, can gitmedi. Tamam, sıkıntı yok. Neredesiniz lan? Neredesiniz? Ha? O kargo bölümü arkadaşlar orayı açtı. Orası ne işe yarayacak hiç bilmiyorum. Şimdi birazdan anlarız. Dur bakayım. Şuradan devam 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 devam. Çekil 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 çekil. Ha. Şu bir.
It's you or me!
Şu üstte bir adam vardı. Şurada var mıydı? Bunu indirmişiz herhalde değil mi? Şurada adam yok. Bak o üstten sıkıyor, onu görüyorum. İyi güzel kardeşim, tamam da kargo bölümüne ya orayı açtık biz, o ne işimize yaradı ya? Buradan bir yerden bir girişim var arkadaşlar acaba, dur bakayım. Yani ne işimize yaradı ki? Kargo bölümü git. Burada mıydı lan orası yoksa, dur bakayım. Şöyle bir çık bakayım. Çık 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 çık. Nerede lan bura? Burayla alakası yok ya. İleride bir yerde ama dur bakayım. Şuradan bir çıkayım arkadaşlar.
Demin böyle bir yere açmadım arkadaşlar. O açtığımız yerle herhalde pek bir alakası yok. Tamam, buraya girdik. Buradan bir kapak falan bir şey açılmıştı. Tamam. Yani şu ileride bir yerde bir yerdeydi herhalde ya. Heh, tamam. Tutundu gene tekrardan. Burayla alakası yok mu lan yoksa? Çünkü kırmızı ileriyi gösteriyor arkadaşlar. Baksanıza. Ha, direkt şuradan gireceğiz lan. Oraya geçmişiz demin arkadaşlar. Şöyle direkt atlayalım aşağı doğru. Bak, atlar atlamada zaten sıkmaya başladılar. Buradan indire indire gideriz.
I like 'em close and personal.
Şuradan adam var mı? Aha, gördüm.
I see it.
Kim var lan başka? Dur bakayım. Aha, gördüm.
Here we go!
Tamamdır. Var mı başka birisi? Tamamdır. Hah, geldik sonra. Sonunda geldik arkadaşlar.
Hey, Dimitri, I don't think I'll be doing this deal with you.
Hey Dimitri.
We have other business to finish.
Bizim bitireceğimiz başka işimiz var.
Niko, it's been a long time. I thought your time in America might have calmed you down.
America does not change everyone. Look at you. You arrived in this country a spineless rat who would sell out his friends.
Amerika herkesi değiştirmiyor. Aynen öyle kardeşim. Bizde omurga var. İhanetin yanına kar mı kalacak sandın lan?
That is what you will be when you die here.
Burada göreceğin tek şey ölüm.
Заткни этого балтийского хуя!
Come on, Dimitri!
La oğlum.
I'm here to end this!
Boşuna uğraştırmayın kardeşim ya. Hepinizi indiririz işte. Boşuna uğraştırmayın. Şuraya bir el bombası atayım mı arkadaşlar? Dur bakayım.
I would never have trusted you again, you snake!
Neredeydi lan o? Lan bunu alsam ben kendim de ölürüm lan. Dur bakayım. Kendim de ölürsem çok kötü olur ama. Lan oğlum ne yapıyorsun be kardeşim? Lan otur lan. Ha, otur.
Your ship has sailed, Rascalov!
El bombası. Ha, dur, demin el bombasına geçti. Şu değil miydi? Ha? Bir tane de şuraya atalım arkadaşlar. Tamamdır. Bizim silah nerede? Silaha geç.
I have been looking forward to killing you for so long, Rascalov!
Arkadaşlar fena bir operasyon yürütüyoruz ya. Var ya harbiden bayağı iyiyiz ha. Neredesin oğlum ya? Bunda olmaz. Diğerine geç. Heh. Direkt kafadan indir arkadaşlar.
Dimitri, where are you, you rat?
Dur bas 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 bas. Şurada var mı? Yok. Orada yok. Tamam. Tek kaldı. Birazdan sinematiğe geçecek herhalde.
Come on, Dimitri! I'm here to end this!
Heh. Tamamdır arkadaşlar.
To learn a lesson. Actions have consequences.
Eylemler kötü sonuçlar doğru.
You screwed me over.
Aynen öyle.
Now you're paying for it. Shame that will be the second last thing that goes into your head.
Oğlum ihanet ettin bize. Ve bedelini ödedi.
Goodbye.
You're the one who's going to learn a lesson.
Hadi görüşürüz. Goodbye. Aynen öyle. Görüşürüz.
People aren't going to be happy if you
Kill me. Блять, ёбаный! I've never been popular.
Bak hala küfür ediyor ya. Hala küfür ediyor.
I don't mean to start now.
Ana avrat küfür ediyor bize ya. La oğlum şunu indir gitsin ya. Soğuk servis. Aynen öyle, soğuk servis. Dimitri'nin işini bitir. Hadi güle güle kardeşim.
I should have put you out of your misery a long time ago.
Bu kadar basit. Hoşça kal Dimitri.
Goodbye, Dimitri.
Aynen öyle, hoşça kal. Vay be, kargo, kargonun çıkışına git, gideriz. Oğlum gideriz de dur lan. Biz yukarıdan aşağı atladık. Buradan nasıl çıkacağız? Diğer taraftan mı çıkacağız acaba arkadaşlar? Dur bakayım. Oradan bir çıkış vardı herhalde değil mi? Açık bir yer vardı çünkü. Aynen. Yo, kapı var. Ha şuradan şuradan tamam, açık bir yer var. Şuradan şöyle devam edelim. Ulan be. Buradan oyuna başlamıştık arkadaşlar. Başladığımız yere geri döndük. Ama bu bölüm arkadaşlar normalde daha uzun sürüyor. Biz bayağı bir hızlı bitirdik burayı. Takır takır direkt girdik indirdik. Bir kere can yazdık. Onda da şeyden dolayı yani. Orada adam ben geri durayım derken olan canımızı yani kendi kendimize şey yaptırdık. Öldü. Canımızı aşağı indirdik. Normalde yani direkt tek canla gitsek zaten bitiriyormuşuz. Vay vay vay. Son kez arkadaşlar bakın buralara. Buralarda son günlerimiz bizim. Şöyle atla bakayım. Aha bizim araba da burada duruyor. Gerçi bizim araba bu değildi ama neyse sıkıntı yok. Bunun da kapısı açık. E ne oldu şimdi? Bundan sonra arkadaşlar heh, arıyor. Roman aç bakayım lan.
I killed Dimitri. It's over. He was on the Platypus, the boat I arrived in Liberty City on.
Bizim araba burada ya.
So it seems it ends where it began.
Guess you did what you felt you had to do.
Başladığı yerde bitti. Aynen öyle arkadaşlar. Başladığı yerde bitti oyun.
No deal, no money, no hot tubs and models. But Dimitri will not bother you again. I will see you at the wedding, yes? Remember to wear a suit.
Ulan tamam anladık kardeşim.
I'll be there, Roman.
Tak, hala takım elbise diyor ya.
Don't worry.
Anladık oğlum. Geleceğiz lan geleceğiz. Her fırsatta bunu söylüyor. Bizim ev neredeydi ya? Ha şuraya bir gidelim arkadaşlar. Şurada bir oyunu bir kaydedelim. Ananı satayım. Ananı satayım. Neyse arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Bu bölümün sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Final bölümünde görüşürüz arkadaşlar.